Torbası 15 lira bile değil bak. İki torba 30 lira bile değil. Bravo. Hem tanıdık şey bulun kasabı, tavuk kasabını, dükkanını. Toplayın toplayın alın. Toplayın toplayın alın, pişirin. Kedi mamasından ucuz. Hem de daha faydalı. Köpek de yiyor, kedi de yiyor. Köpek kedi mamasını yiyemez. Kedi köpek mamasını yiyemez. Sıkıntı olur. Ama bunu ortaklaşa yerler. Bravo. Böylece zamlardan etkilenmedik. Isıttık. Şimdi de soğutmaya verelim. Ondan sonra rahat rahat takır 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 yerler. Oo. Bundan birkaç tane kedi yer. Bundan bir kedi hepsini bitiremez. 10 tane kedi zor bitirir bunu. Böylece gece aç kalmaz.